Telefon hattımızda Ömer Taşpınar var. Brookings Enstitüsü Türkiye Direktörü ve Sabah Gazetesi yazarı. Yayınımıza hoş geldiniz Sayın Taşpınar.
Hoş bulduk Can Bey.
Ee, medyada, Amerikan medyasında giderek sertleşen yorumlar dinliyoruz Erdoğan hükümetine yönelik. Bu ne derece Amerikan hükümetinin tavrını yansıtıyor sizce?
Amerikan hükümeti de şaşkınlıkla izliyor diyebilirim Türkiye'deki gelişmeleri. Özellikle Başbakan Erdoğan ve AK Parti'den gelen Amerika'yı suçlayıcı, dış mihrakları suçlayıcı uluslararası operasyon söylemi, Amerika'nın bir bakıma artık Gezi Parkı protestolarından sonra alıştığı bir söylem. Buna komplocu bir mantık olarak bakıyorlar ve çok fazla üzerinde durmak istemiyorlar. Fakat tabii Türkiye'nin iktidar partisinin ve Başbakanın birinci ağızdan getirdiği eleştiri dozu arttıkça da Beyaz Saray'ın, Barack Obama'nın, onun danışmanlarının, Ulusal Güvenlik Danışmanı'nın Türkiye'ye bakışında da bir olumsuzluk artıyor diyebiliriz. Türkiye gitgide sizin de bu batılı basındaki haberlerde belirttiğiniz gibi demokrasiden uzaklaşan bir ülke konumuna oturuyor. Ve Türkiye'de yaşanan yolsuzluk skandalı ve bunun iki aktörü, yani AK Parti ve Hizmet Hareketi, Cemaat, sonuçta bir iktidar mücadelesi içindeler gibi algılanıyor. Yani bu bir demokrasi mücadelesi değil sonuçta. Buradan galip çıkacak e, kesim, ister hükümet olsun ister e, cemaat olsun, Türkiye'yi daha iyi bir demokrasi haline getirmeyecek e, algılaması var. Çünkü bu yaşanan sonuçta kurumların e, çalışmadığını gösteren bir süreç. Yani kurumlar çalışmıyor Türkiye'de. E, çok daha ciddi bir sorun var. Güçler ayrılığı konusunda ciddi bir sorun var. O nedenle Türkiye konusunda bir kötümserlik hakim diyebilirim.
Sizin bir kitabınız var, önemli bir inceleme, Türkiye'yi kazanmak. Ee, şimdi sizce hala Türkiye'yi kazanmak derdi var mı Amerikan yönetiminde, yoksa çare mi arıyor buna?
Biz bu kitabı iki bin sekizde e, yazmıştık. iki bin sekizde Türkiye'nin e, önündeki durum aslında e, bir bakıma AK Parti'nin kapatılması, e, ulusalcı bir darbe olması gibi tehditler vardı. O zaman AK Parti'ye çok daha e, olumlu gözle bakıyordu Barack Obama yönetimi göreve gelen. E, fakat bugün e, Türkiye konusunda dediğim gibi e, AK Parti'ye yönelik bakışta bir olumsuzlaşma var artık. Ve e, gene Türkiye'yi kazanmak konusunda tabii ki bir istek var. E, genel e, büyük resimde Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne doğru hareket etmesi, e, Kürt sorununa, e, İmralı sürecini e, öncelik kazandırarak buna ağırlık vermesi e, gibi temennileri var Türkiye'nin. Türkiye'nin aslında yaklaşık altı ay öncesine kadar çok iyi bir yolda olduğu gözüküyordu. E, Başbakanın da sık sık ifade ettiği gibi aslında e, Türkiye altı ay öncesinde çok büyük e, yani çok büyük demeyeyim, büyük, genelde istikrarlı bir ülke konumundaydı. Fakat e, sonrasında Gezi Parkı değil, Gezi Parkı'na gösterilen tepki ve e, hükümetin otoriterleşme yönündeki attığı adımlar gerek uluslararası e, piyasalarda, yani ekonomi piyasalarında, gerekse e, dış analistlerin yaptığı risk analizi, yani Türkiye'de siyasi istikrarsızlık analizi konusunda ülkeyi birdenbire başka bir kulvara soktu. Yani Türkiye aslında e, okyanus geçerken Kürt meselesine çözüm arayıp mesela iki bin sekiz iki bin dokuz e, ekonomik krizinde başarılı e, performans gösterip okyanus geçerken birden bir derede boğuldu. Yani Gezi Parkı gibi aslında çok daha kolayca halledilebilecek bir sorunda boğuldu. Onun arkasından da e, komplocu bir mantıkla her şeyin İsrail'e, her şeyin Amerika'ya bağlandığı, her şeyin batıdaki dış mihraklara bağlandığı bir e, basit yöntem içine düştü. Bu da tabii ki Türkiye'nin Batı ile ilişkilerini olumsuz yönde etkiliyor.
Sizce Amerikan yönetimi bunu resmi ya da gayri resmi yönden iletiyor mu, yoksa Ankara ile iletişim kopuk durumda mı?
Amerikan yönetimi genelde iç politikaya çok fazla müdahale etmemeye çalışıyor. Çünkü müdahale ettiği anda zaten komplocu mantık hemen bakın işte müdahale ediyorlar bize diyebilecek bir mantık. O nedenle fazla Türk, dış, Türk iç politikası konusunda analiz yapmak dışında müdahale yönüne girmiyor. Amerika'nın sonuçta Türkiye ile stratejik açıdan düşünmesi gerektiği bir sürü dış politika sorunu var. Suriye başta, hemen arkasından İran, Irak meselesi, İsrail'le barışma, iki bin on beş yaklaşıyor Ermeni soykırımının yüzüncü yılı. Bu tür konularda Amerika'nın tabii çok daha öncelik vermesi gerekiyor Türkiye'de ilişkileri. O yüzden iç politikayı çok fazla Türkiye şey yapmıyor. Türk, Türk-Amerikan ilişkilerinde iç politika boyutu şu aşamada çok güçlü değil. O nedenle evet, buyurun.
Ömer Bey, son son bir soru, affedersiniz. Bir, yani şöyle bir izlenim var bazı kesimlerde. Amerika Erdoğan'ı gözden çıkardı. Bir alternatif arayışına girdi. Hatta C H P liderinin Amerikan, Amerika gezisi biraz da böyle yorumlayanlar oldu. Kendisi bunu kabul etmemekle birlikte. Ne dersiniz oradan bir gözlemci olarak?
Her şeyden önce bence şunu söylemek gerek Can Bey. Amerika'ya vakıf olduğundan daha fazla güç atfetmemek gerekiyor. Amerika'nın e, Tayyip Erdoğan'ı gözden çıkarmış olması veya olmaması zaten e, Amerikan hükümeti bu şekilde işleyen bir hükümet değil. Yani e, sonuçta e, Türkiye'deki gelişmelere bakıp değerlendirmeler yapıyorlar. E, tabii ki şu anda hoşlarına gitmeyen şeyler var. Fakat e, Bir e, muhalefet partisi liderinin buraya gelişini icazet alınıyor ve Amerika Türkiye'deki dengeleri e, değiştirecek, Amerika'nın gözünde Tayyip Erdoğan silindi gibi bir analize gitmek zaten komplocu mantığa e, zemin açmak demektir. O nedenle Türkiye'nin içinde yaşadığı sorunları iç dinamiklerle e, anlamak gerekiyor ve Amerika da bu iç dinamiklere bakıp anlam çıkarmaya çalışıyor. Amerika'nın elinde çok ciddi bir güç yok Türkiye'deki dengeleri değiştirebilecek. Amerika askeri açıdan bakın Irak'a girdi, Irak'ta bir bakıma madara oldu ve çıktı. Yani Amerika'ya vakıf olduğu güçten daha fazla güç atfetmemek gerekiyor bu nedenle. Aksi takdirde biz de komplocu tuzağın içine düşmüş oluruz.
Çok teşekkürler Sayın Ömer Taşpınar verdiğiniz bilgiler için. O Amerika'nın görüşüydü. Amerika'dan Türkiye demokrasiden giderek uzaklaşan bir ülke gibi görünmeye başladı dedi Ömer Taşpınar.